Evlerinizde kalmanız sizlerin ve sevdiklerinizin sağlığı için hayati derecede önemlidir. Lütfen zaruri olmadıkça sokağa çıkmayın. Lütfen evlerinize dönün.
Tamam tamam.
elli bir doğumlusun abi.
He. Valla
altmış dokuz yaşındasın.
bunu aldım, bunu aldım.
Dayı bunu aldın da sağlığından daha önemli mi bunu alman?
Valla aldım. Ben şimdi ekmek alıp gideceğim.
Ekmek alıyorsun da zaruri ihtiyaç için mi çıkmışsın?
He.
Tamam bak bunu alıyorsun, biz de biliyoruz. Herkes bunu alıyor. Biz de böyle bir şeyler olsun istemeyiz.
Ya şimdi yok, e- ekmek alıp gideceğim.
Olsun amca bak altmış beş yaş üzerisin. O yüzden lütfen ekmeğini aldıktan sonra direkt eve geçersen seviniriz.
Tamam.
Tamam. altmış beş yaş üstü duruyor.
Evet.
Doğru değil mi? Sokakta niye çıkıyorsun? Yasak olduğunu bilmiyor musun?
Araba burada.
Kimliğin orijinal nerede dayı?
Kayboldu bunu şey etti.
Oo, kırk altı doğumlusun.
Evet.
yetmiş dört yaşındasın.
Yok, o kadar değil.
Tamam, kırk altı yetmiş dört.
kırk altı ama kırk yedi sayılır bak.
Ya kırk yedi sayılır değil. Şu an resmi olarak yetmiş dört yaşındasın amca.
<laughs> Doğru.
Maşallahın var.
Evet, sağ ol.
Ya dışarıda niye geziyorsun abi?
Eve gidiyordum.
Yasak. Yasak değil mi?
Eve gidiyordum.
Tamam, dışarıda ne yapıyorsun dışarıda?
Şeyde daha var ya. Saat beşe daha var.
Amca saat beşi mi var? Sağlıktan daha önemli mi saat?
Şimdi ben gidiyorum.
Şimdi sana zahmet, sen bir evine geç.
Evet.
Tamam mı? Bak dışarı şey, hem yasak var.
Evet. Evet.
Hem de yaşın büyük. Bak sağlığın, senin sağlığın bizim için her şeyden daha önemli.
Sağ ol.
Ya, biliyorsun ceza dışarıda yasak olduğu için bunun bir cezai işlemi var biliyorsun.
Ha. Doğru, doğru.
O yüzden yani şey yapalım yani, daha dikkatli olalım. O yüzden zorluk çıkarmadan doğru evine gidersen seviniriz abi.
Evet, sağ ol. Doğru, eve gidiyorum zaten.
Tamam. Tamam mı amcacığım? Hadi.
Sağ ol. Sağ ol.
Değil bak.
Dur amca.
elli altı abi. En yakın benim abi.
elli altılı mısın?
Evet.
Aha elli beş, altmış dört yaşındasın.
E, altmış beş yokum abi işte. altmış beş değilim abi.
Olsun abi.
Nasıl? Ben de
Yasak sana yok ama sonuçta virüs var ya. Sağlığın daha önemli değil mi?
Allah'ım ya. Başka da altmış beş yokuz abi.
Tamam, ben yaş olarak sana bir şey demiyorum ama sağlığın için söylüyorum.
Yok be, ben ben bize alkolana bir şey olmaz baba.
Olsun.